Arkadaşlar merhaba, ben Özcan. on sekiz Mart iki bin yirmi beş BİM Aktüel kataloğunda birlikteyiz. Birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Balparmak Yayla ve Ova Çiçek Balı iki yüz doksan beş T L. Hasata Basmati Pirinç altmış dokuz lira elli kuruş. Hasata Mardin Kırmızı Mercimek kırk dokuz lira elli kuruş. Hasata Bulgur Çeşitleri bir kilogram yirmi sekiz lira elli kuruş. Efsane Ekonomik Pilavlık Pirinç yüz elli dokuz T L. Pasta Villa Makarna Çeşitleri yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. sekiz yüz gram haşlanmış bakliyat çeşitleri yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Cem Yeşil Kırma Zeytin yüz on beş T L. İnci Siyah Zeytin yüz altmış dokuz T L. Hasata Niğde Kiraz Barbunya kırk yedi lira elli kuruş. Saban Nohut iki buçuk kilogram yüz on dokuz T L. Gesaş Pekmez otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gesaş Tahin otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Safya Mısır Yağı beş litre iki yüz yetmiş dokuz T L. İpek Köy Domates Salçası seksen dört lira elli kuruş. Nar Sargılı Küp Şeker yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Unlüx Kepekli Lavaş beş yüz altmış gram yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kemal Öz Çorum Mantısı otuz yedi lira elli kuruş. Yayla Hazır Yemek Pilaki Çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Tat Hazır Yemek Çorba Çeşitleri on altı lira elli kuruş. Tada Hazır Yemek Tavuklu Pilav iki yüz gram otuz yedi lira elli kuruş. Yayla Salata Mix Çeşitleri yirmi dört lira elli kuruş. Duru Chia Tohumu iki yüz elli gram otuz dokuz lira elli kuruş. Sole Margarin paket on dört lira yetmiş beş kuruş. Tamek Srirachalı mayonez otuz iki lira elli kuruş. Tat sos çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Heinz ketçap ve mayonez seksen dokuz lira elli kuruş. Berrak çubuk salatalık turşusu elli dokuz lira elli kuruş. Erpiliç kadın budu köfte yüz dokuz T L. Gedik piliç döner yedi yüz gram yüz elli dokuz T L. Bonfilet dana steak burger üç adet yüz seksen dokuz T L. Banvit piliç uzun sosis bir kilogram seksen beş T L. Torku dilimli dana Macar salam altmış dokuz T L.
İçim probiyotik içecek iki yüz elli mililitre yirmi iki lira elli kuruş. Eker yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış dokuz T L elli kuruş. Bimvezir tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz elli dokuz T L. Kaanlar rendelenmiş kaşar peyniri altmış iki lira elli kuruş. Kuşadası peynir çeşitleri sekiz yüz seksen dokuz lira elli kuruş. Snickers yer fıstıklı çikolata bar yirmi dokuz T L. Yer fıstıklı granola bar üç adet kırk dokuz lira elli kuruş. Ülker çikolatalı orman meyveli Red Velvet Cake iki yüz yetmiş beş T L. Performans yer fıstığı ezmesi altmış beş T L. Ülker Hobi kakaolu krema yetmiş dokuz T L. Swiss sütlü İsviçre çikolatası kırk iki T L. Ülker bisküvili çikolata doksan dokuz T L. Ülker Halle çikolatalı portakallı sandviç bisküvi altmış iki T L. Ülker Laviva Selection Antep fıstıklı gofret otuz T L. Eti Antep fıstıklı kremalı çikolata var altmış dokuz T L. Ülker Hanım Eller limonlu beyaz çikolatalı kurabiye altmış üç T L. Dörtlü Kinder süt dilimi kırk beş T L. Saklıköy sütlü kremalı bisküvi üç adet otuz altı T L. Ülker Dankek havuçlu tarçınlı lokmalı kek otuz iki lira elli kuruş. Kareli Rize çay yüz yirmi dokuz T L. Zaferan Osmanlı şerbeti otuz beş T L. Cool enerji içeceği yirmi beş T L. Sırma karadut frenk üzümü maden suyu on dokuz T L. Kristal hurmalı kola otuz dokuz lira elli kuruş. Sola bambu tuvalet kağıdı kırk sekizli iki yüz yetmiş beş T L. Solo bambu kağıt havlu on altılı yüz altmış beş T L. Bebek bezi ultra fırsat paketi üç yüz yirmi beş T L. Kotex hijyenik pet altmış beş T L. Kotex Natural günlük pet kırk beş T L. Komili sıvı sabun dört litre yetmiş beş T L. Duş ve duş jeli altmış beş T L. Solo ıslak havlu yirmi dokuz T L. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsül iki yüz dokuz T L.
Bilmatik toz deterjan on kilogram iki yüz otuz dokuz T L. Acur Kaş Korse Slip Kadın yüz seksen beş T L. Akare yarım atlet body sütyen yüz on dokuz T L. Büyük beden kaşkorse bato otuz dokuz lira elli kuruş. Büyük beden kaşkorse atlet yetmiş iki lira elli kuruş. Seamless lazer kesim bato slip kadın yüz altmış beş T L. Seamless lazer kesim büstiyer kadın iki yüz yirmi dokuz T L. Ö T S kadın ip askılı atlet seksen dokuz lira elli kuruş. Doremi Seamless sütyen kadın iki yüz yetmiş beş T L. Elidor bakım kürü yüz yirmi dokuz T L. Elidor sıvı saç bakım sütü yüz yirmi dokuz T L. Elidor saç kremi seksen dokuz T L. Elidor şampuan seksen dokuz T L. Natural Love Fox lamba yüz elli dokuz T L. Ant Karma patik çorap kadın ve erkek on iki lira elli kuruş. Ant soket çorap erkek ve kadın altmış dokuz T L. Beşli. Penti kırk denye kilotlu çorap altmış beş T L. Göz nuru hayvan figürlü çocuk soket çorap yirmi dokuz lira elli kuruş. İl Aslan doğal kabak banyo kesesi seksen dokuz T L. White Original Signal diş macunu kırk beş T L. Duru katı sabun doksan beş T L. dört adet. Majestic peluş taş otuz dokuz T L. Majestic peluş pomponlu taç otuz dokuz T L. London Thomas peluş mandal toka otuz dokuz T L. London Thomas peluş çıt çıt toka yirmi beş T L. Majestic Leopar peluş taç otuz dokuz T L. Majestic Leopar peluş mandal toka yirmi dokuz T L. Majestic Leopar peluş saç bandı elli dokuz T L.